Merhaba arkadaşlar, Oyun Sokak kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bu videoda sizlere PES iki bin on yedi kasma sorunu için bayağı bir çözüm göstereceğim. Şimdi hemen işleme geçelim. Şimdi PES iki bin on yedi kurulu olduğu yere giriyoruz ve ben size bir tane dosya vereceğim. The Salt D L L diye bir dosya. Onu bu oyunun kurulu olduğu yere atıyoruz. Ve bunu attıktan sonra ilk, ilk işlemimiz bitmiş olacak. Şimdi ikinci işlemimiz PES iki bin on yedi'de sağ tıklıyoruz. Buradan yüksek D P ayarlarında ölçek, ekran ölçeklendirmeyi devre dışı bırak yap, e, tikini işaretliyoruz arkadaşlar uygunluk bölümünden. Ondan sonra uygula deyip tamam deyip çıkıyoruz. Sonra settings bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Ee, bekleyelim. Ondan sonra burada benim yaptıklarımı yapın. Eğer sisteminiz daha düşükse düşüğe alıp e, ayarlarınızı biraz daha şey yap, değiştirebilirsiniz. İşte ondan sonra orta yaptım ben. Burayı da böyle yapalım. Yapın geçelim. Ondan sonra bir tane daha dosya vereceğim. Onu masa üstüne çıkartın. Ondan sonra açın. Sonra burada edit list var. Ona basın arkadaşlar. Sonra buradan buna basıp şuradan masaüstü işte PES iki bin on yedi buradan seçin. Ee, işte bunu buradan seçip aç deyin. Buraya ekle, settings'i de aynı şekilde yapın. Ee, daha sonra buradan bunu seçin. Mute all message sizde işaretli olmalı. Bunu işaretleyin. Daha sonra on bire sıfır, on bire bir olacaktır bu. Words farklı işaretli olmayacaktır. Bunu işaretleyin. Ve bunu on bire sıfır yapıp uygula deyip tamam deyip ve çıkın. Daha sonra diğer işlemimiz e, şuradan güç seçenekleri yazıp bunu burada genelde size dengeli yaz olur ya da güç tasarrufu olur. Bunu yüksek performansı alın. Oyuna gir-, girerken yüksek performans alın, çıktıktan sonra geri de eski hangisi ise şu bu ya da şuysa onu, onu alın arkadaşlar. Çünkü tavsiyem, yoksa bir sorun olabiliyor. O zaman ben göstermek amaçlı şimdi açık tutuyorum. Daha sonra şimdi bir tane bir tane daha dosya vereceğim. O da dosya konumunu aç diyelim. Şimdi şuradan şu dosya NoCraft C P K arkadaşım, bunu bu download klasörünün içine atıyorsunuz. Eğer sizde download klasörü olmayabilir. Siz kendiniz oluşturun. Bunu buraya oluşturun ve bu klasörün içine atın. Daha sonra verdiğim şu, şunu açın arkadaşlar. Sağ tıklayın. Yönetici olarak çalıştır diyelim. Daha sonra burada choose path diyelim. O oluşturduğunuz download klasörünü seçin arkadaşlar. Burada işte download klasörünü seçin, işte tamama basın. İşte burada zaten gelecektir. Buradan NoCraft. Bunu seçin. Check all demeyin yani. Bir tek bunu seçin. Zaten diğerleri sizde olmayacak. Onlar benim için kendime özel. NoCraft seçtikten sonra generate D P file list bin e basın. Ondan sonra successful yazacaktır. Daha sonra bu işlemimiz de bu kadar arkadaşlar. Son, son e, bir şey daha söyleyeceğim. Bir de Game Booster var arkadaşlar. Onu kullanın. Şimdi o bende yok. O zaten siz biliyorsunuzdur umarım ki zaten bilmeyeniniz yoktur diye umuyorum. Ee, bir de onu indirin arkadaşlar. Oyuna ondan girin demeyeceğim. Niye? Çünkü ondan önce bir işlem daha yapacağız. Arkadaşlar internetinizi oyuna girerken kapatın. Niye diye soracak olursanız çünkü girerken e, şey yapıyor. Ondan sonra Game Booster ile PES iki bin on yediye girip rahat rahat oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede PES iki bin on yedi kasma sorunu düzelecektir. Yani düzelmese bile en azından bayağı kasıyorsa yine de azalacaktır arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sevgiler.